Karadeniz'in en bilgilendirici kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz L R F'den bahsetmek istiyorum. L R F grubu da aynı spindeki gibi iki türlüdür. İki parça olarak L R F'ler ve teleskopik olarak L R F'ler. L R F'lerin atar aralıkları sıfır beş yedi, bir on, iki on iki, bir yedi, sıfır üç sekiz gibi değişkenlik göstermektedir. Bunlar marka ve modele göre ya da sizin kullanacağınız sahtelerin yüzüş şekillerine göre değişkenlik göstermektedir. L R F ile kullanacağınız sahte grupları kullandığınız kamışın atar aralığına göre değişkenlik gösterebilir. Kullanacağınız sahte grupları mikrojikler, ince yapılı silikonlar, sahte karides grupları, bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. L R F kullanmak isteyen arkadaşlar spin kullanmadan ya da light spin kullanmadan L R F grubuna pek geçmeyi düşünmeyin. Çünkü çok çabuk kırılıyor. Daha sonrasında hevesiniz kaçar. Daha balık tutmak istemezsiniz. Yani bu işi beceremediğinizi düşünebilirsiniz. Bunu yapmayın. Spinle başlayın ya da daha hassas bir şey kullanmak istiyorsanız spinle L R F'nin arası light spin kullanabilirsiniz. Onların da atar aralıkları genelde üç on altı, üç yirmi beş gibi kamışlardır. Ben Emrah İskender. Hedeflenen balık doğru takımla avlanır. Oltası suda olan herkese rast gelsin.